Çok attım. Ne olur yardım et.
Of ne ya? Ben buna mı yükseleceğim? Havla birazcık.
Abla ne yapayım? Vide mu?
Miyavla veya havla.
Beni batacan mı?
Evet.
Erkekler genellikle beyinleri yerine aşağıdaki düşündükleri için şöyle bir fotoğraf koyuyorum ve sessizce avların gelmesini bekliyorum.
Kendi işimi kuracağım.
Fiyat listemiz şöyle. Ekonomik tarife ön s**me 20 dakika. Sok çıkar 300 lira. 1399 lira ikili kanka paket. Ön s**me 40 dakika her yöne. After sigarette kahve ikramımızdır bu paketimizde. Sok çıkar 300 lira. Kankan dahille birlikte 299 lirayı size bırakıyoruz. Lux paket ön sevişme.
<laughs> Bir dakika bir dakika. Sen <laughs> lüks paketi lux paket mi?
<laughs> Lux paket dedim, evet.
Fazla LoL oynama, zararlı. Fazla LoL zararlı.
<laughs> Lüks paket. Ön s**me 4 posta. After sigarette 70'lik tekila. İsteğe göre, sizin isteğinize göre rakı, çerez, meze, klip çekimi, her şey dahil 16.499 lira. Bu şekilde gururlu sunuyorum. Güzel günlerde kullanmanızı diliyorum efendim.
Teşekkürler.
Melih kardeşim bak, kardeşim bak. Bak bak sensin bu. Bak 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 gidiyorsun Melih. Hazırlan hazırlan.
Ne yapıyorsun?
Ne yapmamı istersin? Ben çok şey istiyorum da.
Bilmem. Çok şey ne mesela?
Sen arkada 31 mi çekiyorsun yoksa?
Ne alaka?
Ya arkadan vıcık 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 sesler geliyor. Orospu
Her vıcık vıcık 31 mi oluyor?
Ya hala çekiyorsun. Allah seni belanı versin ya kanka.
Alo.
Alo.
Geliyor mu sesim?
Geliyor canım.
Ses 1 2. Hı, ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi ben de. Ne yapıyorsun?
Takılıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de takılıyordum öyle. Sen kaç yaşındasın?
Ben 25 yaşındayım.
Hı, çıtırsın yani daha.
Çıtırım evet.
Ne yapıyorsun şimdi?
Ne yapmamı istersin?
Okşamanı isterim.
Önce bir tanışsaydık hemen amma geçtin ya.
İyi, tanışalım. İsmin neydi?
Cansu.
Sinan ben de. Ne yapıyorsun Cansu peki? Hayatında?
Alo.
Leo.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi, ben de ne yapıyorsun?
İyi, takılıyorum öyle.
İyi, takılıyorum öyle.
Sen?
Sen?
Ben de öyle ya. Tek yaşıyorum da. Canım çok sıkıldı. Bu uygulamaya düştüm ben de.
Tek sıkıntı ya.
Anlamadım.
Tek kişi çok sıkıntı.
Kişi çok sıkıntı.
Evet. Kaç yaşındaydın? 19 yaşında mı?
Yok, ben küçük söyledim.
Ben küçük söyledim.
25 yaşındayım.
Ne bileyim, öyle yazınca ben de öyle zannettim.
Sen kaç yaşındasın?
Sen kaç yaşındasın?
24 yaşındayım ben.
Öyle güzel.
Güzel.
Hı hı. Bir arayış içinde misin uygulamada?
Evet.
Evet.
Ne arayışın var?
Köle.
Öyle.
Neyi anlamadım.
Köle köle.
Köle köle.
Nasıl bir köle arıyorsun?
İşte böyle ayaklarımı yalayacak, beni memnun edecek.
İşte böyle ayaklarımı yalayacak. Açık.
Hmm. Sana zevk verecek birini arıyorsun o zaman.
Aha. Evet.
Evet.
Anladım. O köle ben olabilirim istiyorsan.
Ne yaparsın mesela?
Ne yaparsın mesela?
Ne yapar mıyım? En zevk aldığım şey bir insanı yalamak. Beyaz tenli temiz bir insanı yalamak bana çok zevk veriyor.
Peki benim için havlar mısın?
Peki benim için havlar mısın?
Hı?
Havla desem havlar mısın?
Havla desem
Avlamalı mıyım sence?
Bence havlaman gerekiyor.
bence havlaman.
Onun karşılığında ne olacak ki? Bilmem, live olabilir.
Havla.
Havla.
Ha.
Gördüğünüz gibi böyle abazaları çok kolay bir şekilde köpeğiniz yapabiliyorsunuz. Umarım videoda gülüp eğlenmişsinizdir. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.
Sokaklar sakin, geceler karabasan. Ellerim titrer. Kim bu ben, kim bu susan?